Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Gençlik Spor İlçe Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, Sayın Okul Müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlar, sevgili öğrenciler. on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Manisa'nın Soma ilçesinde meydana gelen maden ocağı kazası nedeniyle Gençlik Haftası ile Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kutlama törenlerinin sadece çelenk sunma şeklinde icra edilmesi, kutlama törenlerinin konser, eğlence ve kutlama faaliyetlerinin iptal edilmesi kararı alınmıştır. Bizler de Zeytinburnu olarak madenci kardeşlerimizi bir kez daha rahmetle anıyor, ailelerine sabırlar diliyoruz. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Saygıdeğer davetliler, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, Birinci Dünya Savaşı'nın topraklarımızı en çok etkilediği günlerde Mustafa Kemal Atatürk'ün çözüm arayışı içinde Bandırma vapuru ile Samsun'a çıktığı tarihtir. Savaşın tüm yurdu etkisi altına aldığı bu günlerde vatan topraklarımız Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler, Yunanlılar tarafından paylaşılmaya başlanmıştır. Büyük Önder ülkeyi kurtarmak için Anadolu'ya geçmeye karar vermiştir ve on altı Mayıs günü Samsun'a doğru yola çıkmıştır. Bu adım ve ardından gerçekleştirilen adımlar ülkemiz adına büyük önem taşır. on dokuz Mayıs ile başlayan bu dönemi genelgeler ve kongreler izlemiş, ya istiklal ya ölüm ilkesiyle ülke düşmandan temizlenene kadar savaşmaya karar verilmiştir. on dokuz Mayıs tarihi Kurtuluş Savaşımızın başlangıç günüdür. Atatürk, Kurtuluş Günümüzü Gençlik ve Spor Bayramı olarak Türk milletine, özellikle gençlere armağan etmiştir. Ülkeyi şekillendirecek kişilerin çocuklar ve gençler olduğundan yola çıkan ileri görüşlü Mustafa Kemal bugünü bayram ilan ederek gençlere, spora, sağlıklı yaşama ne kadar önem verdiğini göstermiştir. Kesin olarak bilinmeyen Mustafa Kemal'in doğum günü sorulduğunda ülkemiz için dönüm noktası olan bu tarihi, yani on dokuz Mayıs'ı söylemesidir. bin dokuz yüz on dokuz yılından itibaren her yıl on dokuz Mayıs günü Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanır. Atatürk ve bu ülke için Kurtuluş Savaşı'nda emeği geçen her birey saygıyla anılır.
Bizler de bugün burada devletimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi bir kez daha minnetle, saygıyla anmak üzere Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Spor İlçe Müdürlüğü Çelengi, Zeytinburnu Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürü Sayın Ali Kemal Demirbağ tarafından anıta sunulacaktır.
Sayın Başkanım, Hüseyin Çetin şu an töreni beş dakika sonra arayacağım sizi.
Ana Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanlığı Çelengi. Merkez Telekom Çelengi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Zeytinburnu Şube Çelengi. Şimdi sizleri devletimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna ve takiben hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat.